My Music Sanat Merkezi Eğitim Yayınları. Ritmin baştan sona çalınımını dinleyelim. Ritmin bir ve ikinci ölçülerini dinleyerek kendi sesimizle vermeye çalışalım. Ritmin bir ve ikinci ölçülerini tekrar dinleyelim. Ta vokali ile söylerken alkış ile eşlik edelim. Ritmin üç ve dördüncü ölçülerini dinleyerek kendi sesimizle vermeye çalışalım. Ritmin üç ve dördüncü ölçülerini tekrar dinleyelim. Ta vokali ile söylerken alkış ile eşlik edelim. Ritmin baştan sona çalınımını dinleyelim. Ta vokali ile söylerken alkış ile eşlik edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.